Burada bakalım rakiplerimizi yakalayabiliriz. Güzel bir ulti gelecek Diana'dan. Aynı şekilde Malphite de içeri atladı. Ama hasarımız hala yeterli değil. Simpody tekrar da içeri girdi. Kuleyi de düşürmeyi başardı aynı pozisyonda. Flops'un üzerine oynuyoruz. Magenta Rose'u kayıtlamaya devam ediyor. Knight de gayet tank bir şekilde oynamaya devam ediyor. Evo burada yetişti. Rose'u düşürüyoruz. Nasıl oldu da bu takım savaşı bir anda bizim şunu bozuk, hemen Ejder'e başlayalım diyoruz. Kefaret de geliyor. O da birazcık hasar bırakacak Ejder'e. 5000 cana kadar indi Ejder. Çaldırmazsak güzel olacak Queenie'ye. Knight arkada dikkat dağıtmaya devam ediyor. Queenie içeride. Bakalım neler olacak burada. Braum'u düşürmeyi başardık. Yalnız Ejder ruhunu kaptırdık burada. Kadim Ejderha'ya daha doğrusu kaptırdık ve rakibimiz şu anda çok fazla hasar veriyor bize. 5-13'e geldi skor. Roket kemer kullanıldı. Andre Sed gayet az canda, random çok az canla uzaklaşacak. Show da aynı şekilde ve taşıyıcılar devreye girince Game Lord burada oyunu hızlandırmak istiyor. Yine 2'de 2 yapan bir Ezreal var. Yine 3'te 3 yaptı. Arka arkaya iki takım savaşında 7 tane skor aldı yanlış saymadıysam.
Futbolist Ejder'e başladı. Burada büyük bir savaş dönecek. Wukong ve Garen bu savaşta olmayacak arkadaşlar. Derken Wukong'dan bir teleport geliyor. Burada 5 kişiler sanırım Ejderha'ya verecekler.
Oyunu bitirmeyi deniyor Çağlayan.
Corki paketiyle içeri girdi. Arayı dağıtan bir Zinza var ama çalamadı sanırım Ejder'e. Wukong Ejder'i alan taraf olacak. Bey üstüne dönmeye çalışan birileri var.
Önemli değil, Çağlayan oynuyor ki.
Arkadan oyunu bitirmeye çalışıyorlar. 2 kişi. 1000 canı kaldı Nexus'un. Bitecek oyun. Ejder sizin olsun, oyun bizim olsun dedi. 490 60.
Ninjalık dersi verilir.
Bitti maç.
Boss dümdüz rakiplerin üzerine koşuyor. Ragnarok'u aktifleştirdi. Tek başına neler yapıyor orada içeride. Malphite yetişti, Galio yetişti. Ve yine 16. dakikada alınan bir galibiyet göreceğiz gibi duruyor. Ultisini kullandı Kaysa ve 5'te 5 mi yaptı? 5'te 5 yapmayı başarıyor 69 burada. 3. Kuleyi almaya ihtiyaç duymadan Nexus'a yöneliyorlar ve yine inanılmaz bir galibiyet. İki takım da acayip eşit görünüyorlar birbirlerine.